Günaydın.
Canlarım, canlarım, günaydın canlarım. Bugünkü e, bugünkü konumuz çayla para çekme, evrene olumlu enerjiler gönderip e, dileklerde bulunma e, ve e, meditasyon gibi bir eylemde bulunacağız işte çayımızla gördüğünüz gibi. E, afiyet olsun canlarım. Çayımızı yudumluyoruz. Sonra tabağımıza koyuyoruz. Biraz şıkırtatıyoruz.
Şıkır şıkır.
Sonra ellerimizi şu şekilde yapıp dizlerimizin üzerine koyup gözlerimizi kapatıyoruz. Derin bir nefes alıyoruz. Oturduğumuz yeri hissediyoruz lütfen. Bu çok önemli. Gözlerimizi kapat kız gözünü. Sonra derin nefes alıp sonra para beni seviyor. Ben de parayı seviyorum.
Parayı seviyorum.
Para enerjilerini kabul ediyorum. Para enerjileri de beni kabul ediyor. Evrendeki para enerjileri bana akıyor.
Çok uzatma.
Bolluk enerjileriyle barışıyorum.
Çok, çok uzun videoyu almıyor.
Çok seviyorum. Parayı çok seviyorum. Gelmedi ya kız para.
Gelmez tabii, benim gözlerim açık. <laughs>
Ay, sinerjiyi nasıl bozdu gördünüz mü? Siz bunu yapmayın, tamam mı?
Gördünüz.
Görüşürüz efendim.
Hoşçakalın.